Ve gerçekten kendime inanıyordum böyle şeyleri yapmak için. Ve bir deneme yaptım. Helikopter yaptım. Başarılı geçtiği için bir daha bir şeyler yapmaya başladım. İnancım daha fazla oldu. Böyle mekanik şeylerden başladım. Bir şeyler görünce hoşuma giderse böyle altı üstüne getiriyordum ve bir şeyler yaptırıyordum onunla. Sonra böyle gelişti, robotik helikopter gibi, arazi arabaları gibi şeyler yaptım. Sonra biraz daha gelişince Hasan Bey bana yardımcı olacağını söylemişti ve yardımcı oldu. Govend dergisinde bana bir imkan sağladı. Başka şeyler de yapmıştım. Böyle daha fazla inancım oldu. Buradan Hasan Bey'e teşekkürlerimi sunarım. En çok zamanımı alan buydu çünkü bunu seviyordum. Zaten uğraşmak istiyordum. Çünkü bu gidebiliyor, yani engelleri algılayabiliyor ve otomatik değiştirebiliyor yollarını. O yüzden uğraştım. Zaten kablolardan görünüyor çok uğraştığıma. Yine de onu çok seviyorum. İstersem 2 yıl uğraşabilirim. Yeter ki bitsin. Buna bir buzzer taktım. Yani bir duvar görünce ses çıkartabiliyor. Yani kaybolduğunda bile sesinden anlayabiliyoruz. Böyle ışıklar da yaktım. Burada bir giriş yaptım Arduino'dan. Hani bilgisayardan başka bir kodlama yapınca giriş buradan olacak. Üstünü çıkartmaya gerek olmaz o yüzden. Şey var, hani duvar var ya da herhangi bir şey. Onu algılayınca duvarsız bir yöne gidebiliyor. Bu da gazı vermek için. Bunlarda hani bazı çizgiler çiziyoruz, ona göre kodluyoruz. Buradan böyle gidebiliyor. Şey var, hani duvar var ya da herhangi bir şey. Onu algılayınca duvarsız bir yöne gidebiliyor. Ben bir arkadaşımdan getirdim, ısrarla verdi. Bunu da ben geri dönüşümden aldım. Hani bozuktu. Bunun devrelerini ben yaptım hepsini. Böyle açıp kapatabiliyoruz, düğmesi de var. Hepsini de böyle. Bu tekerlekleri ben süspansiyon taktım. Eğik durmasın diye, hani bir taşın üzerinden gittiğince eğik durmuyor. Ya da böyle sarsılıyor. Düşme engelisi var. Hani düşmüyor böyle. Evet. Bunu ben aslında parçalarının bazısını ben internetten istedim. Yarısı da benimdi. Bir yerlerden buluyordum. Bunu da böyle yaptım. Hani daha bitmedi, inşallah bitiririm bunu.
Kumandası da bu ve bununla gidebiliyor. Bir 300 metre kadar gidebiliyor. Çok gitmiyor. O yüzden pek sevmiyorum ama yine de bitireceğim.